Evet arkadaşlar, yepyeni bir haftanın yepyeni bir piyasa değerlendirme videosundan daha herkese merhabalar. Çok kritik bir haftaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Dolar ve altın tarafı durgundu. Bu hafta yeni hareketler gelebilir. Borsa tarafı zirveye doymadı. 7500 seviyesi pazartesi itibariyle, yani dün itibariyle gözüktü arkadaşlar. Hepsini değerlendireceğiz. Sadece videoya geçmeden önce arkadaşlar 5 saniyeliğine videoyu durdurup bir beğeni bir de güzel yorumunuzu bırakırsanız çok çok sevinirim. Sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Çok kritik analizlerden, çok kritik yönlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle haftaya giriş yaptığımız için biraz ekonomik takvime bakmak istiyorum. Bu hafta bizi neler bekliyor? Detaylı bir şekilde bakalım isterseniz. Bu sabah saatlerinde arkadaşlar Almanya tarafından enflasyon verisi geldi ve 0,3'lük artış yaşandı arkadaşlar. Almanya ve Avrupa tarafında, Euro tarafında enflasyon hala artmaya devam ediyor, durmuş değil. Yarın arkadaşlar ham petrol stokları gelecek. Bildiğiniz gibi Brent petrol 86-87 seviyelerine kadar çıktı. Hedef 90-92 olabilir. Suudi Arabistan tarafında her yerde genel global çapta bir zamlar geldi arkadaşlar. Bu zamların devamı gelecek gibi de duruyor. Bunlardan da bahsedeceğim detaylı olarak. Perşembe günü çok çok önemli bir gün arkadaşlar. Saat 3.30'da dolar tarafından enflasyon verisi gelecek. Bu veri çok önemli. Bu veri dolar TL'yi de etkileyecek bir veri. Eğer arkadaşlar dolar tarafında enflasyon düşmemişse faiz artışları devam edecektir. Yani doların değeri daha da artacaktır. 105-110 seviyelerine burada dolar endeksi gidebilir. Bu dolar endeksi giderse de bizim dolar TL'mizde arkadaşlar 29-30 bantları bir anda görülebilir. O yüzden kritik bir veridir. Bunları beraber Twitter adresimizden de şöyle göstereyim. Burayı da takip edebilirsiniz. Anlık analizleri de buradan paylaşıyorum. Aynı zamanda hisse tarafı, borsa tarafında da varız. Yurt içi, yurt dışı piyasalardan finansal özgürlük adımları atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları çok çok önemli bir dolar verisidir. Buna perşembe günü bakacağız arkadaşlar ve cuma günü son olarak sterlin tarafında gayri safi yurt içi hasıla gelecek ve saat 3.30'da üretici fiyat endeksi gelecek arkadaşlar. Yurt dışı piyasalarında işlem yapanlar için en kritik ve en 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 can alıcı veriler bunlar arkadaşlar. Biraz da Borsa İstanbul tarafına kaymak istiyorum. Bugün güzel bir gündü. Sadece eksi 0,78'de kapattı arkadaşlar. Yarın ben olumlu bir piyasa bekliyorum açıkçası. 7450-7490 hareketlerine kadar gidebilir. Tabii ki de zirve yapan hisseler bozulacak. Bunda hemfikiriz arkadaşlar. Bugün en çok kazandıran ve en çok kaybettiren hisseler neler oldu? Biraz bunlara bakalım. En çok yükselen hisseler arkadaşlar Kontur, İsmen, Astor, Asuzu ve Kumpur oldu. Burada Kordsa gibi hisseler de en çok düşen hisseler oldu.
Bugün 3 tane kritik hisse analizi attık. Bunların içinde onlar yok. Fakat kısa vadede ben özellikle güzel yükseliş bekliyorum. Onlara da isteyenler bakabilir arkadaşlar. Ve şöyle bir rapor var. BIST son zamanda yaptığı rally ile beraber reel getiride en yüksek kademeye ulaştı. Şu andan itibaren BIST tarafı gerçekten riskli bir yer oldu. Neden diyeceksiniz? Zirvesini yaşayan bir platformda giriş yaparsınız arkadaşlar. Belki bir, belki 1,5 yıl bekleyebilirsiniz. O yüzden ben temkinli gitmenizi öneririm. Ve sadece burnu zaten tarihi rekorlarda olmayan daha aşağıdaki hisselerde alım satım yapmanızı öneririm arkadaşlar. Bu benim kişisel görüşümdür. Tamamen herkes kendi yatırımından sorumludur. Tabii ki de borsanın en artış sebeplerinden biri de geçenki günlerdeki 7500 hareketleri gelmesi ve geçen hafta yeni gelen 7300-7400 hareketleri, bunların tüm hepsinin sebebi arkadaşlar aslında CDS'ler. CDS'ler nedir? CDS'ler risk primidir. Ülkelerin kendi CDS'leri olur ve bu ne kadar yüksekse o kadar riskli demektir ve borsaya pek alım gelmez arkadaşlar. Şirketlere pek güven olmaz. Fakat bizim CDS'lerimiz şu an çok iyi gidiyor. Bana kalırsa da şöyle uzun vadede bakacak olursak da en az bir 300 seviyelerine tekrardan dönüş bekliyorum arkadaşlar. 200 seviyeleri gözükmese de 300 seviyeleri gözükecektir. Bu da ne demek oluyor? Yıl sonuna kadar 7500-8000 bandı arasında gidebilecek bir borsa demek. Çünkü CDS'ler düşerse borsa yükselir. Bu mantıkla hareket edebiliriz. Şöyle de göstereyim. 2018 yıllarında özellikle 170 seviyelerindeydi CDS'ler. Bu seviyelere biraz daha var düşmesine bana kalırsa öncelikle 300 hedefi orta vadede bunun geleceğini düşünüyorum. 2023 yılı sonuna kadar kalır. Bundan sonra da artık kademe kademe yapılan politikalar devam ederse tabii ki de Mehmet Şimşek'le beraber 200'lere 150-170 bandına düşebiliriz. Tabii ki de bu 5, 6, 7 yıllık bir vade olacaktır arkadaşlar. Şimdi kısa vadede borsa tarafına bakacak olursak artık arkadaşlar burada yeni bir trend açılmaya başlanıyor bizim için. Geçmiş yaptığımız analizleri, geçmiş videoları izleyen arkadaşlar bilecektir ki geçmişte yaptığımız analizleri ben sildim. Şu andan itibaren arkadaşlar dediğim gibi 2023'ün sonuna doğru 8000 hedefini tamamlamayı düşünüyorum. 2024'te de artık 9-10 bin bandına gideceğimizi de düşünüyorum. Şu an beklenenden daha iyi gidiyor aslında. Bu borsa tarafı olsun, CDS tarafı olsun. Bir dönem 1-2 yıllık bir vadede de TL tarafında bir Normalleşme görebiliriz eğer böyle sıkılaşma ve tasarruf politikalarına gidilirse. Borsa tarafında uzun vade yatırımcılar için hala girilebilir arkadaşlar. Bir problem görmüyorum. Fakat kısa vade beklentileri, orta vade beklentileri olanlar şu an girmese daha iyi olacaktır. Ons altın tarafında arkadaşlar sizlere bir geçen günlerde indikatör göstermiştim. Bu indikatör bizlere burada destek ve direnç seviyeleri vermişti. Onlar da burada duruyor aslında. Şuradaki desteğimiz büyük ihtimal çalışacak gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü 1920 desteğini de kıracak çok hızlı gelen bir ons altın var burada. Ons altının kırmasıyla gram altın ne olur diyeceksiniz. Gram altın arkadaşlar bizim şu üst taraftaki 1650 en düşük beklediğim seviye 1650-40 bandı arasındaki yerden tekrardan dönüşünü yapacaktır. Çünkü ons altın düşerse demek ki dolar yükseliyor. Dolardan dolayı da gram yükselmeye devam edecektir. Bu şekilde mantığı basit aslında. Gram altının ben asla şu seviyelere geleceğini düşünmüyorum. Zaten bir kere çıktı mı da bu seviyelere bu ürün hiçbir zaman gelmemiş arkadaşlar. Sadece şuradaki anlık hareketlerde bu yaşandı. Onun dışında da zaten burada anormali gibi şu anki dönemde bir anormali hareket yok. Zaten kademeli yükselen bir gram altın var. Zaten yaz ayındayız gibi gibi faktörler yüzünden ben bir 10 TL 20 TL daha ucuzlarsa gerçekten güzel bir alım fırsatı vereceğini düşünüyorum gram altın tarafının. Siz de yüksek makaslı yerlerden değil de daha düşük makaslı yerlerden almak isterseniz dediğim gibi 1650 seviyeleri gayet uygun olacak arkadaşlar. Bitcoin tarafında son dönemde olumlu haberleri ben de gördüm arkadaşlar. Dediğim gibi önce bir düşüş yaşaması gerekiyor. Tekrardan yeşil mum açtı. Bu yeşil mumun önemi arkadaşlar benim için hiçbir zaman buradaki bantlar olmayacak. Bunu zaten bayağı bir tekrar ettim. Tekrar izlemeyen arkadaşlar varsa da 36.000 seviyesini aşmadıkça Bitcoin tarafı ben alıma geçmeyeceğim. İki türlü arkadaşlar stratejimiz burada, ya 36 seviyesi alım seviyemiz ya da 22-23 bandına düşerse, şöyle göstereyim, buradaki desteği kırarsa ve aşağı düşerse buradan alım yapılır. Fakat arkadaşlar 30.000 seviyelerinden alım pek uygun olmayabilir. Bitcoin eğer Perşembe gelecek verilerle beraber artarsa da tekrardan 36 seviyesini bekleyeceğim. 36'da alırsak da arkadaşlar buradan 42-43 bandında veririz. Bunu da zaten Twitter ve Telegram'dan anlık paylaşıyor olurum. Son olarak bir dolar TL'de bakalım. 27 tarafını kırdı dün itibariyle ve 27'nin üstüne seyrediyor artık.
Tabi kuruşluk oynamalar olduğu için arkadaşlar pek fark etmiyor. 26.99 olmasıyla 27.02 olması arasında. Fakat buradaki çizdiğimiz, yaklaşık 2 ay önce çizdiğimiz bu grafik işleyecek. İşleyeceğini de düşünüyorum zaten. Burada artık yavaş yavaş kademe kademe yukarı doğru devam eder arkadaşlar. 29-30 bandı da 2023 sonu hedef. Bunun ekstrem versiyonunda 32 olacaktır. En fazla, en büyük zirve bende 32 olacaktır. Dediğim gibi 24'te de artık 40 38 bandını konuşuyor olabiliriz. Bunlar dediğim gibi politikalarla değişen fiyatlamalar olduğu için belki daha üstünü konuşacağız, belki daha aşağısını konuşacağız. O gün geldiğinde tekrardan bakarız. Sadece uzun vade tahminler olarak kalır arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Dediğim gibi güzel bir hafta, güzel fırsatların olduğu bir hafta bizi bekliyor arkadaşlar. Bu videoyu da sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlenme sayıları çok fazla oldu. Fakat abonemiz maalesef bu izlenen kadar değil. Onu da izlenene eşitleyelim en azından arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Twitter, Telegram'dan takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.